Selamun Aleyküm dostlar. Podcast serimize Osmanlı tarihinden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Osmanlı tarihine damga vurmuş olan Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine olacak. Sultan Süleyman'ın ölümü 42 gün boyunca nasıl gizlendi? Padişahın cenaze namazı neden 3 defa kılındı? Kanuni Sultan Süleyman sefere çıkmadan önce neler yaptı? Sefer esnasında Sultan Süleyman rahatsızlaşınca bu durum nasıl idare edildi? Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar'ın fethi esnasında vefat edince Sokullu Mehmet Paşa bu durumu nasıl gizledi? Bu soruların cevabını bu podcast yayınımızda bulacağız inşallah. Öncelikle Kanuni Sultan Süleyman sefere çıkmadan önce neler yaptı, bu konuya bir bakalım. Zeynep Tarım Ertuğ, Kanuni'nin son seferine çıkışını, yolda rahatsızlanmasını, ölümünü, ölümünün saklanmasını ve 2. Selim'in culusunu 16. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Culus ve Cenaze Törenleri isimli eserinde genişçe anlatır. Kanuni sefere çıkmadan önce Eyüp Sultan'ı ve atalarının türbelerini ziyaret etti. Gittiği türbelerde fakirlere büyük miktarlarda sadaka dağıttı. 5 Nisan 1566 günü yola çıkılacaktı. Ancak padişahın rahatsızlığı bunu engelledi. Ramazan bayramı İstanbul'da geçirildikten sonra 29 Nisan günü büyük bir merasimle padişah ve devlet ileri gelenleri İstanbul'dan yola çıktılar. Kanuni'nin son seferine çıkışı çok haşmetliydi. Padişahın yakın maiyetini teşkil eden peykler, solaklar ve müteferrikalar bu merasim esnasında göz alıcı kıyafetler giymişti. İstanbullular da bu töreni seyre çıkmışlardı. Rengarenk kıyafetler içerisinde bayrakları ve silahları ile çeşitli askeri kıtaların geçiş töreni seyreden herkesi kendisine hayran bırakmıştı. Padişah beyaz elbiseleriyle at üzerinde muhteşem maiyeti eşliğinde İstanbul'dan ayrılmıştı. Devrin tarihçileri padişahın beyaz sakallı ve beyaz elbiseli halinin nurdan bir minareye benzetildiğini söylerler. Kanuni Sultan Süleyman'ın yanında başta Vezir-i Azam olmak üzere bütün vezirler, Yeniçeri ağası, defterdarlar ve önde gelen bürokratlar da vardı. Törenle şehirden ayrılan Osmanlı birlikleri İstanbul'un dışında kurulmuş olan Otağ-ı Hümayun'un bulunduğu yerde ilk konaklamayı yaptılar. Padişah sefere çıkmıştı ama at üzerinde gidecek gücü yoktu. Tekrar yola çıkıldığında rahatsızlığı artınca Sokullu Mehmet Paşa'nın yardımıyla arabaya geçti. Padişahın rahat bir şekilde seyahat edebilmesi için arabanın geçeceği yollar düzeltiliyordu. Zigetvar'a kadar arabayla giden Kanuni Sultan Süleyman, şehir merkezlerine gelindiğinde padişahlığın şanını ayağa düşürmemek için bütün rahatsızlığına rağmen ata binmişti. İstanbul'dan ayrıldıktan bir ay sonra Tatar pazarcığına gelinmişti. Burada iken Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu Manisa Sancak Bey'i olan 3. Murad'ın bir oğlunun doğduğu haberi geldi. Kanuni haberi getiren ulağa, atalarımızda Murad oğlu Mehmet ola geldi, İsmi Mehmet olsun dedi.
Bu şehzade 1595'te 3. Mehmet adıyla Osmanlı tahtına çıkacaktı. İstanbul'dan ayrıldıktan 49 gün sonra Belgrad'a gelinmişti. Belgrad'daki konaklamanın 10. gününde Erdel Prensi Sigmund Janos Osmanlı ordugahına geldi. Erdel Prensi'ne ordu İstanbul'dan ayrıldığında haber gönderilerek orduya gelmesi emredilmişti. Kanuni Sultan Süleyman, Erdel hakimini Tuna üzerinde Belgrad'ın karşısında Semlin şehrine hakim bir tepede kurulan Otağ-ı Hümayun'da kabul etti. Sultan önünde 3 defa diz çöken Janos'a kalkmasını emretti ve prensi bir sandalyeye oturttu. Kanuni, sevgili oğlum diye hitap ettiği Erdel hakimine iltifat etti ve Avusturyalıların Erdel'den zapt ettiği kaleleri geri alması için gönderdi. Evet kıymetli dinleyiciler, bu bölüme kadar Kanuni Sultan Süleyman'ın sefere çıkmadan önce nasıl hazırlık yaptığını ve sefer esnasında rahatsızlaşınca bu durumun nasıl idare edildiğini anlattım. Şimdi Zigetvar Kalesi'nin nasıl kuşatıldığını detaylı bir şekilde anlatmayacağım ve kalenin düşmesinin yaklaştığı zaman dilimine geçelim. Zigetvar tamamen düşmek üzereyken 6-7 Eylül gecesi Büyük Türk, Muhteşem Süleyman, bizlerin Kanuni Sultan Süleyman olarak bildiğimiz Osmanlı padişahı vefat etmişti. Zigetvar kuşatmasında ise sona gelinmişti. Böyle bir durumda padişahın ölümünün asker arasında duyulması bir aylık çabayı boşa çıkarabilirdi. Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa, padişahın ölümünden haberdar olanlara bunun bir sır olarak saklanmasını ve gerekenlerin yapıldıktan sonra padişahın yattığı yerin altına gömülmesini emretti. Kanuni Sultan Süleyman'ın cesedi iç organları çıkarıldıktan sonra misk ve amber kokuları sürülerek tahtın altına geçici olarak defnedildi. Bir adam da padişahın yatağına hasta gibi yatırıldı. Kanuni Sultan Süleyman öldüğünde 71 yaşındaydı. Tahta çıkalı tam 46 yıl olmuştu. En uzun süreyle hükümdarlık yapan Osmanlı padişahıydı. Ancak hükümdarlığı süresince cepheden cepheye koşmuştu. Çoğu Avrupa'da olmak üzere 13 sefere çıkmış ve bu seferlerde toplam 10 yıl İstanbul'dan ayrı kalmıştı. Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa böylece durumu askerden gizlemişti. Ancak kalenin bir an önce ele geçmesi lazımdı. Ordu komutanlarına çok şükür padişahın sağlığı düzelmek üzeredir. Fakat kalenin fethinin gecikmesinden dolayı huzursuzluk duymaktadır. Padişahımızın emri Zigetvar'ın bugün fethedilmesidir yönünde bir emir gönderdi. Vezir-i Azam'ın teşvikleriyle son hücum hazırlıkları yapıldı. Zigetvar Kalesi komutanı Nikolas Zirini hiçbir savunma imkanı kalmadığı halde büyük bir cesaretle direnmeye devam ediyordu. İç kalenin surları yandığı için son bir gayretle huruç hareketi denedi. İpekli bir kaftan giydi, boynuna altın bir zincir, başına da turna telleriyle süslenmiş şapkasını taktı. Kale anahtarlarını da cebine koydu. Kendisiyle beraber ölüme gitmeye ant içmiş 600 adamıyla süratle kaleden çıktı. Bu hareketi intihardan farksızdı. Kalenin kapısından çıkar çıkmaz göğsüne iki kurşun, başına da bir ok isabet etti. Ağır yaralı bir şekilde ele geçirilen Nikolas Zirini Yeniçeri Ağası'na götürüldü. Orada bir topun üzerinde başı kesilerek idam edildi. Huruç hareketini püskürten Osmanlı askerleri kısa sürede Zigetvar'ın direnen son noktası olan iç kaleyi de ele geçirdiler. Böylece 7 Eylül'de Zigetvar tamamen fethedilmişti. Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa bu arada kalenin fethi bahanesiyle Kütahya Sancak Bey'i ve tahtın tek varisi olan Şehzade Selim'e babasının öldüğünü bildiren bir mektup göndererek onu orduya çağırdı. Vezir-i Azam padişahın ölümünü saklamaya devam etti. Haberin asker arasında olumsuz bir etki yapacağından korkuyordu. Kalenin fethinden sonra Vezir-i Azam günlük rutin işlere devam etti. Başarı gösterenlere hilat giydirdi, tayinler yaptı. Düşman öldüren askerleri defterlere kaydettirdi. Durumu vezirlerden bile saklayan Sokullu Mehmet Paşa ordu içerisine adam sokarak askerin düşüncelerini sürekli olarak takip etti. Askerlerin içerisinde padişahın hiç gözükmemesi üzerine dedikodu artmıştı. Söylentiler artınca tellallar çıkaran Vezir-i Azam, Kanuni'nin cuma namazını kalede kılacağını ilan etti. Daha sonra da padişahın ayağının incinmesinden dolayı cuma namazına gelemeyeceğini duyurarak durumu yine idare etmeye devam etti. Çeşitli numaralarla 22 gün geçiren Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa, askerin padişahın gelip bahşiş vermesini istemesi üzerine Kanuni Sultan Süleyman Başkanlığı'na divan toplantısı yapılacağı haberini askere ilan etti. Padişahın ölümü askere haber verilmediği gibi vezirlere de haber verilmemişti. Ama devletin ileri gelenleri durumu anlamışlardı. Divan toplantısından önce mırıldanan vezirleri ziyaret eden Vezir-i Azam'ın adamları, onları düşman içerisinde bulunmasından dolayı askerin padişahın hayatta olduğuna inandırılması gerektiğine ikna ettiler. 9 Ekim 1566'da divan toplandı. Divana gelen Yeniçeri Ağası Ali Ağa, Vezir-i Azam'dan aldığı talimat uyarınca dışarıya çıktığında Yeniçerilere hitaben padişahın berhudar olup yüzleri ak olsun, gazaları mübarek olsun, yoldaşlığı tamam edip kaleyi iyi bir duruma getirsinler, bütün bahşiş ve zamları verilsin dediğini nakletti. Ardından da padişahtan hemen yerine getirilmesi gereken bir emir almış gibi atına binip kaleye gitti. Bu haber üzerine padişahın otağı önünde toplanan asker dağıldı. Durum yine idare edilmişti. Sokollu Mehmet Paşa Zigetvar'ın çevresindeki kaleleri de fethettirerek biraz daha zaman geçirdi. Şehzade Selim'in orduya yetişmesi için zaman geçiriyordu. Şehzadeye acele etmesi için bir mektup daha gönderdi. Kanuni Sultan Süleyman ölür ölmez Sokullu Mehmet Paşa tarafından Şehzade Selim'e gönderilen Hasan Çavuş isimli haberci 12 gün sonra Kütahya'ya ulaşmıştı. Bu sırada Kütahya dışında Sıçanlı mevkiinde bulunan Şehzade, Vezir-i Azam'ın mektubunu aldığında çevresine durumu haber vererek şehre doğru hareket etti. Cuma günü olduğundan camilere haber verilerek Cuma namazında hutbe 2. Selim'in adına okundu. Şehzade Selim hazırlıklarını tamamlar tamamlamaz 5000 kişilik mahiyetiyle Kütahya'dan yola çıktı. Bir hafta sonra 29 Eylül 1566'da İstanbul'daydı. İstanbul'un Anadolu tarafına ulaşan Şehzade kendisini karşılamaya kimsenin gelmediğini görünce İstanbul muhafızı İskender Paşa'ya adam göndererek bunun sebebini sordu. İskender Paşa Vezir-i Azam'ın kendisine gönderdiği üstü kapalı ifadelerle yazılmış mektubu anlamadığından padişahın öldüğünü ve şehzadenin geleceğini anlamamıştı. Gerekli hazırlıklar yapıldıktan sonra Şehzade Selim Üsküdar'dan Topkapı Sarayı'na geçti. Her tarafta toplar atılmış ve şehirde dolaşan tellallar devir Sultan Selim Han'ındır diye taht değişikliğini ilan etmişlerdi. 3 gün İstanbul'da kalan yeni padişah Eyüp Sultan ve ataların türbelerini ziyaret edip sadakalar dağıttı.
Daha sonra ulema ve şehir ileri gelenleri tarafından törenle şehirden uğurlandı. İkinci Selim, Filibe'ye geldiğinde Sokullu Mehmet Paşa ve vezirler tarafından gönderilen ve acele etmesi istenen 3. mektubu aldı. Yorgunluktan adamlarının bir kısmı yollarda kalan 2. Selim, Vezir-i Azam'a bir cevap yazarak yolda olduğunu bildirdi. Bir süre sonra Belgrad'a vardığında Sokullu'ya bir mektup daha gönderdi. Askerin culus bahşişi meselesi vardı. Orduda yeterli hazine olmadığından asker bu durumu problem edebilirdi. Bu yüzden Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa 2. Selim'e Belgrad'da kalmasını, kendilerinin de oraya doğru yola çıktıklarını bildirdi. Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa 2. Selim'in yaklaştığı haberini alınca askere maaş dağıttıktan sonra orduyu 20 Ekim 1566'da Zigetvar önünden Belgrad'a doğru hareket ettirmişti. Kanuni Sultan Süleyman'ın cesedi gömüldüğü yerden çıkarılıp gizlice hazırlanan ceviz tabuta konulmuştu. Tabut arabaya konuldu ve Otağı Hümayun kaldırıldıktan sonra ordu törenle yola çıktı. Bir süre yol alındıktan sonra Vezir-i Azam güvenli topraklara gelindiğini söyleyerek birkaç yüz asker ve saray ağalarını bırakıp askeri padişahın arabasının yanından uzaklaştırdı. Ardından da emir verdi ve hafızlar Kur'an okumaya başladı. Hafızların Kur'an okumasından durumu anlayan padişahın yakın çevresindeki görevliler başlarına siyah sarıklar giydiler. Haber dalga dalga yayıldı. Bütün ordu ağlayıp dövünüyordu. Öyle bir an oldu ki asker yürümeyi bıraktı. Hay Sultan Süleyman Han diye feryada başladı. Bunun üzerine Sokullu Mehmet Paşa askerlerin yanına gidip "Kardeşler, yoldaşlar, niçin yürümezsiniz? Bunca yıllık İslam padişahını Kur'an ile uğurlayalım. Gaza ile Macaristan İslam ülkesi yaptı. Hepimizi ihsanlarıyla besledi. Karşılığı bu mudur ki cesedini başımız üstünde götürmeyelim? Oğlu Sultan Selim Han padişahımız 17 gündür Belgrad'da sizi bekler. Merhum padişahımız bütün bahşiş ve zamlarınızı ona vasiyet etti. Hafızlar durmayın, acımızın devası Kur'an'dır" diyerek askeri sakinleştirdi. İkinci Selim siyah kaftanla babasının cenazesini karşıladı. Kanuni Sultan Süleyman'ın cenazesinin bulunduğu araba önünde 2. Selim ve devlet adamları dualar ettiler. Daha sonra Kanuni'nin tabutu musalla taşına kondu. Burada ikinci defa padişahın cenaze namazı kılındı. Daha sonra Sultan Süleyman'ın cenazesi orduna ayrı bir kafileyle İstanbul'a doğru yola çıkarıldı ve yol boyunca durumu öğrenen halkın ağlamaları ve dualarıyla karşılandı. Ordu Belgrad'a vardığında Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa 2. Selim'e bir tezkire göndererek culus töreni yapılması gerektiği ve ne şekilde yapacağını haber vermişti. Ancak 2. Selim devlet protokolünden haberi olmayan çevresindeki insanların etkisiyle Vezir-i Azam'ın dediklerine uymadı. 2. Selim'in adamları İstanbul'da culus merasiminin yapıldığını, bir defa daha yapmanın gereksiz olduğunu söylüyorlardı. 2. Selim meydana taht kurulmadan Otağı Hümayun'a girip oturarak padişahlığını ilan etmişti. Taht kurdurmamasının bir sebebi de askerin culus bahşişi isteklerini atlatmaktı. Ancak Belgrad'da culus töreni yapılmamasını asker kabullenememişti ve ordu içerisinde homurtular çoğalıyordu. Bir hafta Belgrad'da kalındıktan sonra İstanbul'a doğru yola çıkıldı. İstanbul'a gelindiğinde hala culus bahşişi meselesi bir açıklığa kavuşmamıştı. Yol boyunca söylenip duran askerler İstanbul'a girer girmez harekete geçtiler.
Padişahın önünde yürüyen askerler dar yerlerde ve yokuşlarda durarak 2. Selim'in ilerlemesine engel oldular. Beyazıt'a gelindiği zaman bütün ordu durdu. Yeniçeriler kendilerine nasihat vermek isteyen ağaları Ali Ağa'yı ve onunla birlikte olan bazı vezirleri atlarından düşürdüler. Sokullu Mehmet Paşa para dağıtarak askerle konuşmaya çalıştıysa da tam bir netice alamadı. Sarayın önünü dolduran askerler padişahı içeriye sokmak istemiyor ve cülus kanununu hatırlatıyorlardı. İkinci Selim vezirlerin ısrarları sonucu bütün bahşiş ve zamlarınız verilsin, makbulümdür dediği zaman asker yatıştı. Kanuni Sultan Süleyman'ın cenazesi İstanbul'da Şeyhülislam Ebu Suud Efendi tarafından 3. defa cenaze namazı kıldırıldıktan sonra Süleymaniye Camii'ndeki türbesinin inşa edilmesi düşünülen yere götürüldü. Türbe henüz yapılmadığı için mezarın üzerine bir çadır kurulmuştu. Kanuni Mimar Sinan'ın nezaretinde hazırlanan mezara gömüldü. Böylece bir devir kapanmış oldu. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırla kalın, muhabbette kalın.